Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Oyunkuşu Egemen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım bugün yine kuşlarımız yanındayız. İlk kümesimizi açalım. Evet dostlarım. Kuşları da aynı şey yap dedim. Yemledim, yemlerini koydum, sularını koydum. Onlar da yem su içiyorlardı. Erkek yumurta da yatıyordu. Şimdi yine kalktı o da. Yem su içsin diye. Dostlarım yumurtalara baktım. Ufak ufak şey damar oluşmaya başlamış. %90 beyaz çıkabilir. O dişimiz var ya. Gel kızım be. Neredesin? Bu dişimiz var ya. Çift tepe dumanlı kirli. Bunun dedesi şeymiş, beyazlardanmış. Akkuyruğu da falan var ya. Bunun dedesi veya babası akkuyrukmuş. %90 şey beyaz çıkabilir. Erkek de zaten beyaz. Artık bunlar makaslı full. Hep makaslı kalacaklar. Erkeğe de makasa vurdum. Şöyle göstereyim. Artık bunlar benim damızlıklarım. Bunlara hiç kanat vermeyeceğim. Şöyle. Bunlar artık benim damızlığım oldu. Bunlar baş göz damızlık oldu. Soyunu bildiğim için ben bunları uçurmadan damızlığa ayırmış oldum. Bunun soyunu da öğrendim, beyaz takkalının. Bunlar da hep takkallardan gelmiş. Şöyle takkalımız. Bu hep damızlık erkek kalacak. Onun dişisini de çıkartalım. Yumurtalar zaten bayağı bir sıcak. Dişi de zayıf. Zayıftı ya, az kendine gelmeye başladı. Kursanı falan doldurmuş. Hiç yemi yemiyordu. Ondan dostlarım 2 dakika bir durdurdum. Ondan bunlar artık full damızlık. Bunun kanatları geliyor. Bunu bir iki sefer uçurup geri makaslayacağım. Bu da hep makaslı kalacak. Şu an kanatları geliyor. Kanatları yarım filizlenmiş. Yani bunlar benim full damızlığım olacak. Bunlar artık damızlığımız belli oldu. Bunlar damızlığımız. Bu da damızlık kümesi oldu. Yeni kümes yapmaya başlıyorum. Allah'ın izniyle bu kümesi buradan kaldırayım. Şu ya şu tarafa ya da şu direğin yanına koyacağım. Orada iyi uçurur. Bir tane boz dişi geliyor seferli oyunlu. Onu Miraç'tan alıyoruz. O bir tane abiden alacak. O da güzel dişiymiş. Ona da bir bozlak erkek bulacağım. Onlar süper damızlığımız olur. Onlar da damızlık yaparız. Bir dişi uçuracağız burada, izleyeceğiz. Performans yaparsa uçururuz. Yapmazsa onu da damızlık yapar, yavrularını uçururuz. Zaten dostlarım bunların yavruları çıksın. Büyüsünler işte. Zaten İyi kuş şey zaten. Şimdi konuşamadım, pardon. Şimdi kümeste iki tane var ya. Şimdi başka kuşları koyunca şimdi bunlar da kızıyor, ondan yavruya pek bakamıyor. Bunlar ikisi tek olduğu için, sıkılmadığı için girip çıktı. Çıkış şey, kusura bakmayın. Girip çıktıkça yavrulara kustuğu için hemen yavruları da şey yaparlar. Zaten pencere kapalı, havalar yine soğudu. Şu deliklerden de havalandırma. Dediğim gibi bunu ben bir kırmızıya boyayacağım. Dediğim gibi ya o diren oraya ya da ağaçların oraya koyacağım. Yanına da direkt kümes yapmaya başlayacağım. Oraya da yavruları koyacağım. Orada uçum kümesi olacak. Yani orada yavru kovalayıp sökmeye çalışacağız. Ama burası daha iyi, açık alan olduğu için orada biraz daha kapalı. Oradan traktörle girip girdiğimiz için orada olur yani. Bunları bakalım şimdi böyle. İki tane kuşumuz var. İnşallah yavrularını da büyütürler de uçurmayı nasip eder Allah. Bunlar yine eşleşecek galiba. Bunlar damızlıklar. Yumurtladı yani. Çok sevindim yumurtladıklarına. Bayağıdır yavru yumurta alamıyoruz. Zaten o kuşlar öldüğünden beri bayağı bir kendime aralık verdim. Sonra tekrardan başladık. Yani nasip dostlar, herkesin başına gelen bir şey. Yani böyle. Şu raflığa da yumurtalık koydum. Diş şimdi de buraya kızıyor. Şu yavruları büyütünce inşallah şey yaparlar. Zaten oraya da yumurtlarlarsa o yumurtaları atarım. İlk bu yavruları bir büyütsünler. Şurada kızdırıyorlardı. İlk buraya kızdırıyorlardı. Sonra buraya da folluk koydum. Kara vardı ya şu yukarıda. Oraya koydum. Buradaki çöpleri hep oraya taşıyıp oraya yumurtlamışlar. Yani 2-3 gün oldu yumurtlayalı. Yumurtada damar oluşmaya başlamış. Bu yemlik suluklarını da değiştirdim. Şu büyük yemlikle büyük suluğumu koydum. Daha büyüğü var da onu yaza doğru. Bunu Allah'ın izniyle uçum kümesi yapayım. Oraya koyarız bunları. Zaten uçum yazın hep köyde kalacağım için. Bu yavruları ben 2 günde bir yemlerim. Damızlıklar hep şey olur. Bu kümeste ne yapacağım şu an hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Yani kümesimiz iyi gibi. <clears throat> Bakalım, bunun kapısını söktüm, buraya şey yap dedim. Burayı şey yapıyor.
İyi oldu bura, yağmur da girmiyor içeri. Bayrağımız da burada. Dediğim gibi bunlar süper bir damızlığımız oldu artık. Damızlıklarımız bunlar. Dediğim gibi dişi bir iki üç kere uçururum. Sonra şey yaparım, damızlık yaparım. Zaten o damızlık bir dişi. Abi dedi ben söktüm onu dedi. İster damızlık yap dedi, ister uçur dedi. Tam bir saat uçuyor dişi dostlarım. Bildiğime göre. Dediğim gibi orası çok süper olur oraya koyarsam. Yani bunu yaza doğru, zaten yazdayız. Bunu bir okullar tatil olsun, direkt bunu boyayıp bu kuşların yavrular çıkmış olur. Bunlar bu kümesi boyayıp oraya koyup yanına da direkt bir tane kümes yapmayı düşünüyorum. Bu kümes de olur ama bunun kapısı yok ya, ne olur ne olmaz dostlar. Ondan karışık hem de bitti yine. Bunlara yine karışık vereceğim. Ben damızlıklara full karışık veriyorum. Uçurmadığımız için. Dediğim gibi artık bunlar da benim damızlığım olmuş oldu. Kuşların da durumları böyle. Bakalım ne olacak. Son durumlar böyle yani dostlar. Güzel bir dişi ayarladıydım ala perçemli. Onu geri verdim. Onun ayağında bir problem var. Yamuk yani. Dediğim gibi kuşlar da böyle duruyor yerlerinde. Şu anlık bir aksiliğimiz yok, bakalım. Yine ben bir yumurtalara ufaktan bakacağım. Bir daha hiç ellemem zaten yavrular çıkana kadar. Bakalım. Dediğim gibi de böyle dedim. Belki şu evin yanındaki boşluk var ya, şu karşı anten var. Onun orada olabilir dostlar. Orada güzel olur. Yani buralar güzeller de işte açık alan zor. Zor dedim mi? Her yer açık ama işte traktörle geçip girip geçtiğimiz için onda çok yer yok. Ya dediğim gibi o direğin oraya yaparım ya. Orada kararım olur. Belki şuraya da yaparım. Lamba da var, oradan kümeslere vurur. Bakalım be. Kümesi tahtadan yapacağım. Bims'ten yapınca yazın bit çok olur. Kuşları bitlenir, bitlen de ölür. Tahtadan yapacağım. Tahta kapılarım falan var benim. Tahtalarım hazır hep. Oraya bir belki altına beton atarım ama atmam gibi ya. Kuşların ayakları üşür, aslanlarısa. Ondan. O kümes yapma aşamalarını zaten videoya çekeriz. Dediğim gibi zaten hedef falan da alırım buradan. Ayarlayacağım yere. Şu anlık yerimiz burada da buradayız. Burada videolar gelecek. Yine yere oraya geçince artık oradayız. Sanki başka bir yere gidiyormuş gibi olduk.
Dediğim gibi uçum yok şu anlık. Uçumda kuşlar yok. Şu yavrular çıkınca bakalım iyi sağlıklı büyürlerse. Yavrular dostlar yeme düşünce göstereceğim. Öyle videolarda göstermeyeceğim. Belki nazar değer. Bir kere o dumanlı kirlinin yavrularına nazar değdi, öldüler de. Ondan ellemeyeceğim. İsmail abiden alaları istedim, onlar vermedi dostlar. Satacakmış hep. O alalar çok iyiydi. Onlar durmadan yumurtluyordu öyle. Ama elimden geldiğince kuş ayarlıyorum. Kendi tek soylu kuşlarımızı ayarlıyor zaten. O dumanlı kirli dişimi zaten bir tane video paylaştım ya. Göz bebeklerimiz diye. Oradan gelme bu. Oranın bozdakların şey yavruları bunlar. Bakalım burada da ne olacak. Dediğim gibi böyle bir video çekelim dedim. Arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.